Şimdi sizler için kiremitte sucuklu yumurta hazırlayacağız. Köy yumurtalarımız buradalar. Sucuklarımız burada, kiremitimiz, tuzumuz.
Evet.
Malzemelerimiz bu kadar. Hazırlıyoruz fakat pişme meselesi farklı. Ocakta değil.
Kara fırında.
Kara fırında, taş fırında pişmesi gerekiyor.
Tabii tabii.
İşte onu özel kılan da bu.
Meşe, meşe odununda.
Şimdi yerleştirmek önemli.
Evet.
Kiremitimizi dizeceğiz.
Evet.
Peki yağ kullanacak mısınız? Sadece sucuğun yağı mı?
Yağ tabii ki tereyağı, tereyağı da hafif atacağız ama sucuğun şeyine göre, havasına göre bakacağız.
Ocağın başında, fırının başında tereyağı ekleyebiliyoruz.
Aha, evet. Tereyağı ilavesini yapabiliriz.
Tamam, başlayalım o zaman.
Tamam.
Hazırlıyoruz.
Tamam.
Kiremite sucukları diziyorsunuz. Önce pişiriyorsunuz. Onun suyu çıkıyor. Ardından e, yumurta
Yumurt, yumurtaları, tabii yağ, yağ balansına bakacağız. Yağ kafi ise yumurtaları kırıp üzerine tekrar fırına vereceğiz.
hazır. Eğer yağ kafi değilse, gözünüz az göründüyse bir miktar tereyağı ilave ediyorsunuz. Sonra yumurtaları kırıyorsunuz ve kısa zamanda o müthiş sucuklu yumurtanız hazır.
Evet, evet. On numara bir şey çıkıyor. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sağ olun, ellerinize sağlık Bekir abicim.
Estağfurullah. Ne demek?
Birazdan muhteşem kahvaltılıklarla karşınızdayız.